Bülent Arınç birkaç gündür yaptığı açıklamalarla tartışılan isimdi. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden istifa ettiğini açıkladı. Detaylarda ne var? Ahmet Melik Türkeş aktaracak bizlere. Ahmet Melik, seni dinliyoruz.
Bülent Arınç sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla görevinden ayrıldığını açıkladı Başak Şengül, ancak Bülent Arınç'ın bu açıklamasından yalnızca saniyeler sonra İletişim Başkanlığı'ndan da önemli bir açıklama geldi. Bu son dakika açıklamasını da sizlerle paylaşalım. İletişim Başkanlığı sosyal medya hesabından Sayın Bülent Arınç, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliği görevinden ayrılmayı talep etmiş. Sayın Arınç'ın talebi Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kabul edilmiştir ifadeleri kullanıldı. Tekrar edelim, Sayın Bülent Arınç, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden görevinden ayrılmayı talep etmiş. Sayın Arınç'ın talebi Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kabul edilmiştir ifadeleri kullanıldı. İletişim Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada Bülent Arınç katıldığı bir televizyon programında yaptığı açıklamalar sonrasında tartışmalar başlamış. Bu açıklamalara destek mesajları da eleştiri mesajları da gelmişti ve tartışma büyümüştü. Bu tartışma sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da isim vermeden Bülent Arınç'a yönelik sarf ettiği sözler, getirdiği eleştiriler sonrası Bülent Arınç'ın ne yapacağı merak ediliyordu. AK Parti üyeliğinden ve Cumhurbaşkanı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden istifa edilip edilmeyeceği merak ediliyordu ve aslında bugün bu sorular cevap buldu. Bülent Arınç sosyal medya hesabından yaptığı yazılı bir açıklamayla görevinden ayrıldığını duyurdu. Hemen o açıklamanın detaylarına bakalım. Bülent Arınç, tartışmalar öylesine yanlış yere götürüldü ki beni Yasin Börü'nün katilleriyle 15 Temmuz şehitlerimizin katilleri FETÖ'yle yan yana gösterme gafletine kadar gitti. Asla bu ithamları kabul etmiyorum ve reddediyorum. Yasin Börü için döktüğüm gözyaşı da terör örgütleri FETÖ ve PKK'ya yönelik sözlerim ve tavrım da bellidir. Tüm bunları burada yeniden dile getirmeyi kendime zul sayarım ifadeleri kullandı. Arınç'ın açıklamalarına eleştiriler var demiştik. Bu eleştirilere de açıklamasında cevap veriyor. Konuşmama yönelik seviyeli ve saygın eleştirilerin tümüne saygı duyuyor ve not alıyorum. Ancak şahsıma karşı işlerinde duydukları kin ve nefretlerin dışa vurumu olan seviyesiz hakaretleri sahiplerine iade ediyorum vurgusu yapıyor Arınç. Devam edelim. Ancak benim konuşmamın şahıslar üzerinden farklı zeminlere kaydırılması sebebiyle reform çalışmalarını engelleyeceğine dair kaygılandığımdan Yüksek İstişare Kurulu üyeliği görevinden ayrılmamın daha uygun olacağına karar verdim mesajıyla aslında görevinden ayrılacağını açıklamış bulunuyor. Bülent Arınç'ın AK Parti üyeliği de var ve bu üyelikten istifa edip etmeyeceği, ayrılıp ayrılmayacağı da merak ediliyordu. Buna ilişkin net bir mesaj yok ama açıklamasının şu bölümünde buna ilişkin mesajlar veriyor.
AK Parti kurul üyeliği görevimden ayrılma talebimi Sayın Cumhurbaşkanımıza ilettim. Kendileri de bunu uygun gördüler. Karşılıklı niyet temelleriyle helalleştik ve görevimden ayrıldım. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'nin ülke yararına yapacağı her türlü çalışmayı, milletin faydasına olacak her türlü reformu destekleyeceğimin bilinmesini isterim ifadelerini kullanıyor Arınç ve hayatım boyunca doğru söz, doğru ülke, dürüstlük ve vicdanımın sesi rehberim oldu. Bu yüzden çok bedel ödedim ama bundan sonra bundan asla vazgeçmedim, bundan sonra da vazgeçmeyeceğim diyerek açıklamasını sonlandırıyor. Tekrar edelim, Bülent Arınç Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden ayrılmayı talep etti ve bu talep İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamayla Cumhurbaşkanı tarafından kabul edildiği duyuruldu. Bülent Arınç katıldığı bir televizyon programında yaptığı açıklamalar sonrasında başlayan tartışmalar Bülent Arınç'ın Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden ayrılmasıyla son bulmuş oldu. Bu açıklamalara geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan da Bülent Arınç'ın ismini vermeden tepki göstermişti ve gözler aslında Arınç'la Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında yapılacak bir görüşmeye çevrilmişti. O görüşme olmuş ki bu açıklama geldi ve İletişim Başkanlığı'nın da yaptığı açıklamayla birlikte Bülent Arınç'ın Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden ayrılma talebinin Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edildiği duyuruldu. Aslında burada öne çıkan bir diğer soru da Bülent Arınç'ın AK Parti üyeliğinin devam edip etmeyeceği yönünde. Açıklamada buna ilişkin net bir mesaj yok ancak Bülent Arınç bu noktada Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'nin ülke yararına yapacağı her türlü çalışmayı, milletin faydasına olacak her türlü reformu destekleyeceğimin bilinmesini isterim cümlesiyle bu üyeliğin devam edeceğine ilişkin bir sinyal vermiş olabilir ve Bülent Arınç'ın yazılı açıklamasından öne çıkan detaylar bu şekildeydi.